Kalan bölümde sıkça gelen sorulardan ve konu başlıklarından biriyle aslında kurumsal finansmandan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Eylem Çiftçi'ye sözü bırakmak istiyorum ve bir soruyla bırakmak istiyorum. Eylem Hanım, faiz oranlarının yüksek olduğu bugünlerde bono ile borçlanmak şirketler açısından doğru bir model midir diyorum.
Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim Tuğba Hanım. Hakan Bey'in biraz önce sunumunda anlattığı piyasa koşullarını da dikkate aldığımızda borçlanma maliyetlerinin arttığı dönemlerde yatırımcılar da, daha doğrusu faizlerin arttığı dönemlerde yatırımcılar da haklı olarak yüksek getiri talep ediyorlar. Bu faizlerin artışına paralel borçlanma aracı tarafında da maliyetler artıyor. Burada tabii neden şirketin ya da şahısların ya da ülkelerin borçlandığı konusu önemli bir konu. Neden borçlanmaya ihtiyaç duyuyoruz? Burada bir stratejik borçlanma planı varsa buradaki maliyet gözle alınmak zorunda olan bir maliyet oluyor ve şirketin yapacağı yeni bir yatırımın finansmanı ve o anda yapılması gereken bir yatırım olduğu durumda o borçlanma mantıklı bir borçlanma olarak değerlendirilir. Burada Hakan Bey'in genel olarak çerçevesini çizdiği ve aslında piyasanın güncel durumunu anlattığı sunumda bahsettiği gibi faizlerin arttığı dönemlerde özellikle şirketler için alternatif finansman kaynakları daha da önem arz etmekte. Ben bugün bu sunumda kısaca iki alternatif finansman kaynağından bahsedeceğim reel sektör için. Bunlardan biri halka arz, diğeri borçlanma aracı ihracı. Biri ortaklık hakkı veren bir sermaye piyasası ürünü, diğeri ortaklık hakkı vermeyen borçlanma aracı. Halka arzın avantajlarıyla başlamak istiyorum halka arzı anlatmaya. En birincil avantajı biraz önce yine bahsettiğimiz gibi finansmana erişimin zor ve maliyetli olduğu dönemde piyasadaki maliyetlere göre çok daha düşük maliyet ve gider içerecek şekilde kaynak teminine ulaşması şirketlerin. İkinci önemli nokta şirketlerin likit hale gelmesini sağlıyor halka arz. Bu bizim için özellikle Türkiye'de faaliyet yürüten şirketler için daha da önemli. Çünkü Türkiye sanayi tarihini bir göz önüne getirdiğimizde, bunun seyrini dikkate aldığımızda tek ortakla, iki ortakla başlayan, kurulmuş olan şirketlerin bugüne, günümüze gelene kadar büyümesine paralel olarak ortak sayısı da artmış durumda. Bu tek şahsın kurduğu şirket çocuklarına ve onların çocuklarına ikinci, üçüncü kuşağa şu an aktarılmış durumda. Böyle bir resimde şirketin halka açık bir şirket statüsünde olması aslında o şirketlerin likit hale gelmesini de sağlıyor. Bu şu açıdan çok önemli. Uzun ömürlü, uzun vadeli varlığını sürdürebilmesi için şirketlerin ortaklar arasında çıkacak olası anlaşmazlıklar ya da pay devirlerini halka açık bir şirketin piyasa değeri net görülebilir olması sebebiyle çok çok daha kolaylaştırıyor. Bir diğer önemi, avantajı prestij ve kredibilite artışı. Yine ayrıca geçtiğimiz son 4-5 yılda halka arz olan şirketlerin fon kullanım raporlarında şeyi belirtiyorlar, halka arz gerekçeleri anlatılıyor. En başta gelen gerekçelerden biri kurumsallaşma olmakta. Kurumsallaşma konusunda şirketlere çok önemli faydalar sağlıyor. Kurumsal Sermaye Piyasası Kanunu tarafından düzenlenmiş olan kurumsal yönetim tebliğiyle aslında detaylandırılmış ve evrimi devam etmekte olan kurumsal yönetim ilkelerine halka açık şirketler bu ilkelerden bir kısmına uymak zorunda. Zorunlu ilkeler ve gönüllü ilkeleri içeren bir çerçeve sunmakta kurumsal yönetim ilkeleri. Bu zaten şirketlerin kurumsallaşması konusunda çok çok önemli katkılar sağlıyor halka açılan şirketlere. Şirketler halka arz olurken iki yöntemle halka arz olabilir. Bu iki yöntemi birleştirerek de bir yöntemle de halka arz olabilir. Biri ortak satışı, var olan mevcut hissedarlar kendi paylarının satışı yoluyla halka arzı gerçekleştirebilir ya da şirketin ihtiyaç duyduğu finansmanı sağlamak için sermaye arttırımı yoluyla halka arzı gerçekleştirebilirler ya da bir miktar ortak satışı, bir miktar sermaye arttırımını içerecek şekilde bir paket düzenleyip bu yolla da halka arz olabilirler. Aslında bu iki yöntemi de içeren, bir arada içeren halka arzlar daha yaygın. Satış yöntemleri de iki temel yöntem mevcut. Biri borsada satış yöntemi, diğeri talep toplama ile satış yöntemi. Borsada satış yöntemi belirli bir büyüklüğün altındaki halka arzlar için zorunlu bir yöntem. Talep toplama yönteminde bir konsorsiyum oluşturuluyor. Bu konsorsiyumu lider aracı kurum oluşturuyor. Bu konsorsiyum üyesi olan aracı kurumlar talep toplayabiliyorlar. Halka arzda başvuru öncesi süreçlerde aslında halka arz iki temel süreç olarak tanımlanıyor. Biri şirketin ana sözleşmesinin sermaye piyasası kanununa uygun hale getirilmesini içeren ana sözleşme tadili diyoruz. Birinci ilk halka arz başvurusu denebiliyor ya da kayıt sermaye sistemine geçiş başvurusu olarak da tanımlanıyor. Bu sürecin akabinde halka arz başvurusu olan ana sürece geçiliyor. Bu süreçte ki Ortaklar diyelim, şirket, ihraççı şirketin yanı sıra süreçte aktif rol oynayan kurumlar arasında birinci sırada tabii ki aracı kurum gelmekte. Bağımsız denetim şirketi olmak zorunda. Burada ihracat yapan şirketlerin büyük çoğunluğu bağımsız denetim süreçlerini yıllardır yaşadıklarından dolayı biraz avantajlı konumda oluyorlar diğer şirketlere kıyasla. Bir de bir kurum daha var bu süreçte hazırlık sürecine dahil olan, bağımsız hukukçu raporunu hazırlayan hukuk büroları. Olağan dönemlerde halka arz takvimi yaklaşık 5 ila 6 ay arasında tamamlanabilmekte idi. Biraz halka arza olan talebin artmasına da paralel bu süreç şu an çok uzamış durumda ama normal bir halka arz süreci yaklaşık 5 ila 6 ay içerisinde tamamlanabilir. Neleri içeriyor bu süreç? Öncelikle bir ön hazırlık yapılıyor. Halka arzın nasıl bir yapıda oluşturulacağına ilişkin bir çalışma yapılıyor. Başvuru dokümanları hazırlanıp özellikle kurumsal yatırımcılarla bir ön pazarlama süreci yürütülüyor. Akabinde gerekli duyurulursa yurt dışı roadshow'lar ve muhakkak yurt içi roadshow'lar düzenleniyor. Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul'un incelemeleri akabinde olumlu sonuçlandıktan sonra talep toplama, satış ve dağıtım süreciyle halka arz tamamlanıyor. Halka arzın finansal dönemlerle, halka arzın yapılabileceği tarihlerin finansal dönemlerle bir kısıtı mevcut. Şirketin 12 aylık finansal tablolarıyla 31.12 tarihi itibariyle aslında 135 günlük süre zarfında talep toplama sürecinin başlamış olması gerekiyor. Sermaye Piyasası Kanunu kapsamında getirilen, daha doğrusu sermaye piyasası mevzuatı kapsamında getirilen bir kısıt, bu zaman kısıtı. Aynı zamanda yine sermaye piyasası mevzuatı kapsamında getirilen iki tane temel finansal kriter var. Bu kriterlere uymayan şirketlerin halka arz olabilmesi mümkün değil. Birinci kriter şirketin aktif büyüklüğü, diğeri de şirketin hasılatına ilişkin bir kriter. 2023 yılı için aktif büyüklüğün 1,5 milyar TL, hasılatın 750 milyon TL'nin üstünde olması gerekiyor. 2024 yılı finansallarında ise 2,4 milyar TL'lik aktif büyüklük ve 1,2 milyar TL'lik hasılatın üzerinde de finansal yapıya sahip olan şirketler halka arz için başvuru yapabilmekte. Ayrıca borsanın getirdiği pazarlara ilişkin de kriterler mevcut. Kotasyon koşulları diyoruz biz bunlara. Borsada 3 temel 3 ana pazar var. Biri yıldız pazar, biri ana pazar, biri de alt pazar. Yıldız pazar için halka arz edilen payların piyasa değerinin asgari 2 milyar TL olması gerekiyor.
Ana pazar için bu tutar 500 milyon TL, alt pazar için de 200 milyon TL. Finansal tablolarda son 2 yılda net kar olmak zorunda. Bu üç pazar için de bu zorunlu. Halka arz edilen payların nominal değerinin sermayeye asgari oranı yıldız pazar için %10, ana pazar için %20, alt pazar için ise %25'in üstünde olmak zorunda. Halka arzdaki tahmini maliyetlerde aslında en birinci maliyet aracı kuruma ödenen aracılık komisyonu. Bunun dışında hukukçu raporu var demiştik. Bu süreci yürüten kurumlar içerisinde bu hukuk bürosuna ödenen bir ücret mevcut. İşte şirketin tüm halka arz sürecine ilişkin bir PR şirketiyle anlaşma yapılması gerekiyor. Burası tabii çok geniş bir alan. Yani çok daha bu sınırlı da tutulabiliyor. Çok geniş bir PR planlaması da yapılabiliyor. Buna göre maliyetler değişken. Bunların yanı sıra zorunlu kanuni harcamalar var. Sermaye Piyasası Kurulu'na ödenen kurul kayıt ücreti, Borsa İstanbul'a ödenen kotasyon ücreti, Merkez Kayıt Kuruluşu'na ödenen MKK üyelik ücreti ve kaydı iyileştirme ücreti. Son 4 yıldaki halka arzları bu grafikte göstermek istedik. Türkiye'deki tüm şirketler 2021 yılı içerisinde pay senedi halka arzı ile 21.6 milyar TL'lik bir kaynak sağlamış durumda. Bunu 52 şirket bu tutara erişmiş vaziyette. 2022 yılında toplam halka arz büyüklüğü 19.3 milyara düşmüş. Şirket sayısı da 40 şirkete düşmüş durumda. 2023 yılında zaten halka arzın da çok popüler olduğu bir yıl, 2023 yılı 79.3 milyar TL'lik kaynak temin etmiş şirketler halka arzdan ve bunu 54 şirketin halka arzı yoluyla sağlamışlar. 24 yılında da aslında 23'e göre biraz daha hem halka arz büyüklüğü küçülmüş hem de şirket sayısı azalmış durumda ama bu devam etmekte. 2025 yılında da içeride çok sayıda şirketin Sermaye Piyasası Kurulu'nun incelemesinin devam ettiği çok sayıda şirketin halka arz talebi mevcut. Burada şu halka arz hazırlığı içerisinde olan şirketler için aslında en önemli faktörlerden biri doğru iş ortaklıklarının seçimi. Aracılık, halka arzı aracılık, Sermaye Piyasası Kanunu tarafından, Sermaye Piyasası Kanunu ve mevzuatları tarafından düzenlenmiş bir içerik. Burada doğru partnerlerin seçimi aslında çok önem taşıyor şirketler için.
Çok sayıda piyasada bireysel danışman da bu halka arz sürecinde hem bu işin popülerleşmesi hem talebin çok artması sebebiyle faaliyet yürütebilmekte. Bizim şirketlere önerimiz bu konuda yetkilendirilmiş, işte geniş yetkili aracı kurum zaten halka arz aracılık yetkisine de sahip kurumlar olmakta. Bu konuda tecrübeli, doğru ekiplere, doğru donanıma sahip kurumları seçmelerini öneriyoruz şirketlere. Yani bu çok önemli bir süreç aslında, halka arz süreci. Yepyeni bir mecraya girişi şirketlerin. Bunu biraz şeye de benzetebiliriz. İlahi Komedya'nın son cildinde Dante'ye eşlik eden Beatrice gibiyiz aslında aracı kurumlar olarak. Çok zorlu bir süreçte size rehberlik yapıyoruz, sizle birlikte yürüyoruz. Burada dolayısıyla kurum seçimi çok önemli. İkinci alternatif sermaye piyasalarından sağlanabilecek finansman kaynağı borçlanma aracı ihracı. Borçlanma aracı deyince iki temel aslında ürün akla gelir: tahvil ve bono. Bono vadesi bir yılın altında olan borçlanma aracına, finansman bonosu bir yılın üzerinde olanlara tahvil denmekte. Bunu iki ayrı şey üzerinden de tanımlayabiliriz aslında. Kamunun ihraç ettiği borçlanma araçları, devlet iş borçlanma senetleri en başta gelmekte. Özel sektör tarafından ihraç edilen borçlanma araçları içerisinde tahvil ve finansman bonosu yaygın olarak mevcut. Borçlanma araçlarının iki türlü ihracı mümkün. Biri nitelikli yatırımcılara halka arz edilmeksizin ihraç yoluyla ihraç edilmesi, diğeri de halka arz yoluyla ihraç. Aslında en yaygın ihracı gerçekleştirilen borçlanma aracı nitelikli yatırımcılara yapılan ihraçlar. Tahviller ve finansman bonoları fiziken basılmamakta, Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından kayden izlenmekte ve müşteri adına saklanmaktalar. Banka kredi faizlerinde olduğu gibi tahvil ihracı sürecinde ortaya çıkacak maliyetler banka kredilerinde olduğu gibi gider olarak gösterilebilmekte. Bu da aslında bir nevi banka kredilerine alternatif bir ürün olması sebebiyle burada eşit olanağa sahip olduğunu düşünebiliriz. Ve hatta şöyle bir avantajı var özel sektör borçlanma araçlarının. Banka kredilerinde çoğunlukla teminata ihtiyaç duyulmakta ama ÖSBA tarafında, tahvil bono tarafında reel sektörün ihraç ettikleri herhangi bir teminat olmadan, ki şu an tedavülde olan borçlanma araçlarının çok çok büyük bölümünde bir teminat, bir garanti olmadan ihraçlar gerçekleştirilebilmekte. Burada aslında aynı faiz oranıyla borçlanmış bile olsa şirket, daha doğrusu bankadan sağladığı krediyle aynı maliyete sahip bir borçlanma aracı ihracı yapmış dahi olsa bu teminat durumunun olmamasının ciddi bir maliyet avantajı oluşmakta.
Borçlanma araçları yurt içinde ihraç edilebilmekte, yurt dışına ihraç edilebilmekte. Türk lirası cinsinden ya da döviz, ABD doları ya da euro cinsinden ihraç edilebilmekte. Aynı zamanda kuponlu ya da kuponsuz, değişken faizli ya da sabit faizli, iskontolu ya da nominal değer üzerinden ihraç edilebilmekte. İhraç süreci için aslında çok kritik sadece hususlardan bahsedip geçebiliriz burayı. Burada şirketlerin ana sözleşmelerinde borçlanma aracı ihracına ilişkin bir engel teşkil eden bir husus olmaması gerekiyor ve hatta bunun ana sözleşmede düzenlenmiş olması gerekiyor. Bu düzenleme olmadığında borçlanma aracı ihraç edemez mi şirket? Edebilir. Bir ana sözleşme tadiliyle bu kolaylıkla çözülebilir bir durum olmakta. Genel kurulca, Türk Ticaret Kanunu kapsamında genel kurulca karar alınması zorunlu. Ama işte ana sözleşmedeki bir tadille yönetim kuruluna da yetki vererek süreci şirketlerin başlatmaları mümkün. Yine halka arzda olduğu gibi Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul'dan izin alarak şirketler tahvil bono ihraç edebilmekteler. Bir yıllık süre zarfında bu izinler alındıktan sonra işte çeşitli tertiplerde, vadelerde çok sayıda ihraç yapabilmekte şirketler. Borçlanma aracı başlığı altında kredi derecelendirme konusu çok önem arz etmekte. Bunun en temel sebebi özellikle nitelikli yatırımcılara yapılan ihraçlarda yatırımcı tarafta birinci sırada kurumsal yatırımcıların gelmesi. Kim bu kurumsal yatırımcılar? Portföy yönetim şirketleri, portföy yönetim şirketlerindeki borçlanma araçları fonları. Bu fonların tüzüklerinde ihraççının kredi derecelendirmesi olmayan ihraççıların borçlanma araçlarına yatırım yapmalarına ilişkin engeller olduğu için bu ihracı gerçekleştiren tüm ihraççıların kredi notu alması zorunlu. Ve hatta bu kredi notu şirketlerin maliyetlerini de belirleyen bir unsur. Burada alacakları derecelendirme notu borçlanacakları borçlanma aracındaki faiz oranını da ciddi düzeyde belirleyen unsurlardan biri. Tüm borçlanma aracı ihracı için yapılan hazırlık ve başvuru sonucunda Sermaye Piyasası Kurulu şirketlere ihraç limiti tanımlamakta. Bu ihraç limiti Borsa İstanbul'da işlem görmeyen şirketler için öz kaynağın 3 katını geçememekte. Eğer Borsa İstanbul'da işlem görüyorsa şirketler öz kaynağın 5 katına kadar ihraç limiti alma hakkına sahipler. Bu limiti aldıktan sonra bir yıllık geçerliliği var. İhraç limitinin bu bir yıllık süre zarfında çeşitli vadelerde, çeşitli tertiplerde, farklı faiz yapılarına sahip ihraçları gerçekleştirmeleri mümkün.
Borçlanma aracı ihracında aracı kurum ne yapıyor? Aracı kurum aslında ilk başta Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul'a yapılacak başvuru dosyalarını şirketle birlikte hazırlıyor. İhraç limiti alındıktan sonra her tertip ihracın vade yapısı, faiz oranı, aslında ihraç yapısını belirleme konusunda çok ciddi bir rolü var aracı kurumların. Bunu yaparken gerek şirketin nakit akışı, borçlanma stratejisi dikkate alınmakta, gerekse de piyasadaki gelişmeler, yatırımcıların nakit pozisyonları, bazen piyasada nakit girişleri ya da nakit çıkışları olabilmekte. Bu durumlarda şirketler borçlanabilecekleri maliyetlerin biraz altında ya da biraz üstünde maliyet oluşabilmekte şirketler için. İhraç yapısını oluşturuyor aracı kurum şirketle birlikte MKK nezdinde yürütülmesi gereken süreçleri yürütüyor ve bononun satış ve takas işlemlerinin gerçekleştirilmesi akabinde tüm işte kupon ödemeleri ya da ana para ödemeleri itfa tarihine kadar aslında bono tedavüle girdikten oluştuğu tarihten itibaren varlığı ortadan kalkacağı güne kadar aracı kurum ihraççıyla birlikte yürümeye devam ediyor. Burada dört tane aslında grafik koydum sunuma. Özel sektör borçlanma araçları sayısını gösteriyor şu ilk grafik. Aslında bu sayı çok fazla bir şey ifade etmiyor çünkü tutarları göremiyoruz ama paralel seyrettiğini görebiliriz burada. Bunun altında dünyadaki özel sektör borçlanma aracı sayılarını gösteren bir karşılaştırmalı bir grafik var. Aslında şurada mouse gözüküyor mu ekranda bilmiyorum ama şuradaki grafik önemli diye düşünüyoruz. Burada 2021 yılında özel sektör borçlanma aracı stoğunu gösteren bir grafik. Banka, banka dışı finans ve finans dışı kurumları içeriyor bu grafik. Burada lacivert olan 2021 yılında 17 milyar TL büyüklüğünde finans dışı, yani aslında reel sektörün borçlanma aracı stoğu mevcut iken 2024 yılına geldiğimizde bu 138 milyar TL'ye kadar çıkmış durumda. 2021 yılında toplam borç stoğu 151 milyar TL iken bunun yarıdan fazlası 85 milyar TL ile bankaların bilançolarında mevcut. Yine 2024 yılına geldiğimizde 439 milyar TL'lik borç stoğunun 128 milyar TL'si sadece bankaların bilançolarında mevcut. Yani bankaların buradaki payı ciddi oranda azalmış durumda. Şu grafikteki lacivert koyu renkli olan tarafta reel sektörün aslında reel sektörün borçlanma aracı kanalıyla finansmana erişebildiğini ve kaynak temin ettiğini gösteren bir durum. Dolayısıyla piyasada en başta Hakan Bey'in yine anlattığı sunum içeriğiyle de bağlantılayıp kapatmak <laughs> isterim sunumu, benim bölümüm en azından. Piyasadaki işte dalgalanmaların çok olduğu, gerek kur hareketleri, gerek faiz oranı, gerek enflasyonist dönemlerde şirketlerin alternatif finansmana erişimi çok önemli. Bunların içerisinde de borçlanma araçları ve halka arz en etken paya sahip iki ürün.
Teşekkür ediyoruz Eylem Hanım size. Bir iki soru var. Müsaade ederseniz size onları yönlendirmek istiyorum.
Tabii.
Bir izleyicimiz demiş ki bono ihracı yapmak istersek sizden nasıl bir destek alırız diye sormuşlar.
Ya borçlanma aracı ihracı yapmak isteyen şirketler bizle istedikleri zaman kolaylıkla iletişime geçebilirler. Yani gerek buna ilişkin sorularını iletme konusunda hiçbir çekinceleri olmamaları gerekir. Aracı kurumlarla bağlantıya geçip sürece ilişkin teklif alıp başlatmalarını öneririz.
Çok teşekkürler. Zaten sunumlarımızın sonunda iletişim bilgilerimizi arkadaşlarım paylaşıyor olacaklar. Dolayısıyla bize rahatlıkla ulaşabilirler diye düşünüyorum. Bir diğer soru da şirketimi halka arz edersem yönetim kontrolünü kaybeder miyim? Halka arz şirketimize ne gibi katkılar sağlar diye sormuşlar.
Aslında katkıları biraz anlatmaya çalıştık.
Evet.
Yönetim kontrolünü kaybetmesine engel olacak bir takım mekanizmalar var. Bunlardan biri imtiyazlı paylar. Eğer şirketler imtiyazlı paylarla yönetim kontrolünü sürdürmek isterlerse bu ana sözleşmede düzenlenebiliyor. Bu halka arza ilişkin hazırlık sürecinde zaten gerek hukukçu taraf gerek aracı kurum tarafından detaylı bir şekilde şirketlerle paylaşılıyor. Yönetim kontrolünü sürdürerek halka açık hale gelebilmesi şirketlerin mümkün. Orada bir problem olmaz.
Teşekkür ediyoruz. Aslında birkaç soru daha gelmiş ama onları sunumun içerisinde yanıtladınız diye öncesinden düştüğü için tekrar yönlendirmiyorum. Çok teşekkür ediyorum size sunumlarınız için.